Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım. benim. sizler iyi sürece ben de çok iyi oluyorum. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Türkiye'nin en çok sevilen güzel oyuncumuz hakkında sizler için kısa bir detay dokunmak istiyorum arkadaşlar. Ünlü oyuncu Hande Erçel paylaşımlarıyla sosyal medya sallamaya devam ediyor. Son olarak ev halini paylaşan güzel oyuncunun pozlarını beğeni yağdı. Herkilin paylaşımına gündem ne? Güzelleşiyor yorumları geldi. Ee, güzel ev ev kıyafetlerini tüm hayranlarına Paylaşmaya tercih ediyor güzel oyuncumuz. Sürekli değişik değişik kıyafetleriyle hayranlarını hayran bırakıyor. Sen çal dizisi tanıştığı Kerem Büyüsün ve Aşk Yaşayan Hande Elçen'in Instagram paylaşımı ile dikkat çekmeye devam ediyor güzel oyuncumuz. Anında tüm detayları, bilgileri bilmek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.